Bir hastalığım olsa adını Zaraki dayı koyardım.
Benim de ahırda davarım olsaydı adını Furkan koyardım amına.
<laughs> Farm yapamayan, ezilen bir öğrencim olsaydı dayı, adını Bülent koyardım. Oyundan anlamasaydı hiçbir şey.
Vallahi bak. Ahırda davarım olsa direkt adı Furkan olurdu amına.
Sen ondan alındığımı falan mı sanıyorsun, sanıyorsun dayı?
Geri zekalı, geri zekalı.
<laughs> Dayı bundan sonra Bronzelo'daki herkesin adı Bülent.
Attığı hasara bak. Öldük mü lan? Anasını sikeyim Zed oynayan herkese. Bir anda bineceğim delirecek. Hop. Ananı sikeyim, minyon vurunca iptal mi oluyordu?
Adamın redine mi göz diktin? Ha tamam. Lan neden bu kadar hızlı koşuyorsun bana doğru? W de basmadı. Ya, ultisi yok, bariyeri de yok. Kazandım ben bu şeyi, trade'i. Clueless değil mi? Ah Q basın. Ananı avradını, iyi ki W basmışım. Ananı. Hayır hayır hayır. Hayır Memo hayır. Isırma götümü. Lan. Memo. Ananı sikeyim.
Ne yapıyor? İleriye ölüyor. Bak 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 bak.
Ee? Kes lan şunu. Aa! Benim flash'e bak. Bekliyorum bir de değil mi? Benim flash'e bak.
<laughs> Abi nasıl?
<laughs>
Pardon, beni buradan kim çıkarır şimdi?
Aa bak Aga geldi. Aga geldi, oynarız buna. Oyna.
Aa da. Neyse. Ben bastım. Ezreal'a vuruyorum.
Manam bitti benim.
Tamam, Ezreal'ı ben çıkardım oradan. Onu kes.
Helal kız sana.
Ee, ne sandın? Ezik.
Pardon? Bunun ayar çekme vakti geldi bu kıza.
Ay.
Ananı sikeyim.
Of. Mid'in adı direkt Bülent. What the fuck you doing Bülent? Bot lane'in ismi. <laughs>
Bana kill sal. Bana kill sal please.
Ne oldu bak nasıl sinirlendi. Hemen.
Siktir lan.
Ya amına koyayım. Gelmiyorsunuz. Adamın attığı ultiye bak.
Siktir git. Tamam.
Minyon ittiriyor adam. Nasıl böyle bir şey yapar? Minyon ittiriyor. Aa. Minyon mu? Dayının minyonlarla arasında geçen olay ne acaba ya? Ne? Minyon mu kesiyorsun?
Nice oğlum. Kes şu Syndra'yı kesin. Güzel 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 güzel. Kesin kesin kesin.
Oğlum script diyecekler ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Script gibi amına koyayım. Bu arada bir şey söyleyeyim. <laughs> Harbiden öyle oldu ha.
Script diyecekler ya.
Harbiden o temiz oynadı orayı.
Öldüm ya. Ölmeyeyim. Öldüm. Helal. Yabi!
Ah be.
Hadi Penta.
Gelir ya Penta rahat.
Koşamıyorum.
Bezde kesin ya. Durum ben bezde girdim.
Oy. Oh. Oha ne vurdu lan ha?
Adam Vel'Koz'un attığı ultiye bak deyip
Oğlum Vel'Koz'a...
demedim de.
Ne Oğlum ben sana Diyorum ki.
Vel'Koz'un ultisine bir şey demedim de.
Ya oğlum ben sana- Bak, beni din- ya vallahi Furkan çıkacağım şimdi ha.
Dur bekle hemen açıyorum yayını. Hemen açıyorum yayını. Hemen açıyorum yayını.
Şimdi çıkacağım. A**ına kodumun götü. İstersen oyna kendin, ne yaparsan yap ya.
Bekle.
Sikerim seni şimdi pozisyonu son pozisyonda.
Ha bir şey dememişsin. Bir şey dememişsin yana bakacağız.
Salak salak konuşuyorsun ya. Amanı sikerim şimdi senin ha.
Dayı niye niye hoşuna gitmiyor?
Salak Oğlum sana diyorum ki- Oğlum sana
Pozisyonu açacağız işte.
Ediyorum ama.
üç kişiyi aldım araya ama.
Gayet harikasın müdür.
Tamam.
Ya bu Akali Türk mü?
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?